Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Car Industry Tycoon oynayacağız. Bu oyunda araba yapıyorsunuz. Kendi arabanızı. Ee, sorunsuz bir şekilde arabayı yapıp e, ne yapıyorduk ya arabayı? Sorunsuz bir şekilde arabayı tamamlamamız gerekiyor. Ee, şimdi başlıyoruz. Şimdi burası bizim fabrikamız. Şunu bir upgradeleyek. Tamam, çok güzel. Bunu upgrade'ledik. Hı hı. Çok güzel bir oyun aslında. Kendi arabanızı, yani kendi fabrikanızı yapıyorsunuz. İsmini seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Direkt beni oyuna attı. Ben direkt oyuna attığı için hiçbir şey bilmiyorum. Evet, şu anda arabanın tasarımını güzelleştiriyoruz. Ee, adı neydi onu unuttum. Heh. Şimdi bu arabayı güzelleştirdikten, güzelleştirdikten sonra neye bastık? Tamam, fazla şey etmeye gerek yok. Evet, daha böyle. Vay be, milyonsa çıktık. Size söylemeyi unuttum, ben bu oyunu
Sokaktayım ha.
Tamam. Ben bu oyunu hileli yüklediğim için. Ha, anladım. Şu yukarıda arabanın hangi maddeden yapıldığı yazılıyor. Ağır, kuvvetli alloy. Demir ve alloy, steel alloys mixed. Alloys neyse bilmiyorum ama demirle alloys karışımı bir şey diyor. Metalmiş. Şimdi evet, load profil. Profil demiri kullanıyoruz arabalarda artık. Artık arabalarda profil demiri var. Artık arabamız profil demirinden yapılıyor. İnşaatta kullanılan profil demirlerini bilirsiniz değil mi? Ondan yapılıyor. Oo, paramız sonsuza doğru gidiyor. Tamam. Şimdi bunu bir geliştirek. Evet. Harika para kazanacağız biz bu arabadan. Evet, harika. Tamam. Coated steel. O neyse bilmiyorum. Coated. İşlenmiş demir bence. Hadi biraz hızlı, biraz hızlı. Hızlı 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 hızlı. İşte oyun Tycoon oyunu, işte bildiğiniz Tycoon oyunu. Tycoon oyunlarında da para lazım. O yüzden ben hileli yükledim yani, yapacak bir şey yoktu. Hileli yükledim.
İşte hileli yüklediğim için de ara sıra e, oyundan atabiliyor. Gördüğünüz üzere paramız septrilyona çıktı. Yani daha fazla giderek artabiliyor yani paramız. Arttıkça da biz kazanıyoruz. Yani oyunun linkini vereceğim. Sadece mod A P K indirmeniz lazım. Başka hiçbir şeye gerek yok. Oyun internetsiz. yüzde yüz olarak internetsiz. Mükemmel bir oyun. Gördüğünüz üzere işçilerimiz mutlu. Biz de mutluyuz. Paramıza bakıyoruz. Gayet iyi bir para kazanıyoruz. beş yüz milyar kazanıyoruz bu arabadan. Evet, zırhlı arabaya mı geçtik? Ne yaptık bilmiyorum. Ama giderek iyi para kazanmaya başlıyoruz. Onu biliyorum. Evet, giderek zenginleşiyoruz. Galiba bu binde bitecek. Tamam, arabalarımız ultra yüksek kalitede olsun. Bari millet çok alsın. Seki biz de kazanak, biraz kazancımız olsun. Öyle fakir fakir gezmeyek ortada. Evet, gördüğünüz üzere gene yükseldik. Acaba bir tane daha alayım. Heh, tamam. Hepsi aynı şekilde oluyor yani. Oktilyonsa yükseldik be. Şimdi bunu geniş geliştirek. Şimdi bu ne işe yarıyor? Week to quiz to weekly. He, bu arabanın parçalarını yapıyor. Tamam. Şimdi arabanın parça yeni yeni parçalar üretiyoruz araba için. Acaba bu kaçta bitecek? Bence bu binde biter. Yani çok yüksek bir şey. Şunu yapınca, en alttakini yapınca yüzde sekiz hızı artıyormuş. Arabanın yapılma hızı artıyormuş. Ee, bunu yaptıkça arabanın hızı, ah, yani yapılma hızı artıyormuş ha. Eco friendly tire. Geri dönüşümlü tekerlekler. Geri dönüştürülebiliyor. Evet, bu ne? Double whistle which bir şeyler yazıyor, anlamıyorum. Evet, çok güzel gidiyor. Bunun seri halinde gelmesini düşünüyorum. Seri olarak düşünüyorum yani. Ee, yeni bir e, ekran kaydedici yükledim desem yalan olur. Bu telefon kendi ekran kaydedicisi. İnşallah mikrofonu açmışımdır. Ayarlarıyla biraz uğraşılması gerekiyor. Hydraulic brakes. Hidrolik fren. Hidrolik direksiyon neyse ama hidrolik freni yeni duyuyorum. Yakında e, G T A Online videoları çekmeyi düşünüyorum. Eğer e, bir bilgisayar alabilirsem, bir de eve internet bağlatabilirsem çok güzel olur. Evet, harika bir şekilde para artışı. Şimdi daha hızlı arabamız şey parçalar üretilecek. Hani iki bin üç Tofaşları bilirsiniz yani, son model. Zamanının son modeli işte. E, iki bin üçlü Tofaşları da böyle yaptılar.
O Adventure Shock. Neyse bu kadar e, şey yeter yani, o yapmaları yeter. Upgrade exit. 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 Heh. Tamam, sıçtık. Affedersiniz ama söylemek zorundaydım yani. Şimdi şu exit'ları çoğaltalım. Çıkışları çoğaltalım. Ki e, bir sürü millet girsin, çıksın, eğlensin. Bir de sıra olmasın. Çıkış sırasında, e, mesai sırasında ya da başka bir şey olduğunda zorlanmasınlar. Bunları arttırmayı düşünüyorum. Harika. Çok güzel. Heh. Bir tane daha alırsam aslında burası tamamlanıyor. Tamam, yeterli bu kadar. Hmm, başka bir de bu ne? Ha, bunu alamıyoruz. Tamam. Oo. Ben aslında bu Tycoon oyunlarını hileli yüklüyorum. Aşırı şekilde fabrikayı büyüttüm. Hı. Bu ne? Heh, tamam bunu biliyorum. Tamam, geç bunu. Upgrade Arena. Şimdi arenayı güçlendirelim. Birazcık şöyle millet katalım içine. Birkaç tane makine alalım. Sonra bunu çoğaltalım. Evet, güzel gidiyoruz. Arabayı tamamlamakta iyi bir yol aldık yani. Güzel bir oyun. Yani sevdim. Hilelisi daha hoş yani. Hileli yükleyip oynayın. Benim tavsiyem. Çünkü Tycoon oyunları zor. Cidden çok zor yani bu Tycoon oyunları. Tycoon oyunları çok zor olduğu için. Şimdi Good Quickly Style. Hızlı şey boyama. Resistance Steel. Daha güçlü renkler çıkıyor işte. Güzel renkler çıkartıyoruz. Unibody Contracting bir şeyler yazıyor, anlamıyorum. Ben İngilizcem çok iyi değil. Basic Aerodynamics.
Neyse, bunu devam ettirek biz. Evet, fiberglass. Fiberglass. Onu bilmiyorum işte. O ne işe yarıyor bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim ne işe yaradığı hakkında. Oo, Impact Abuso, bu ne? Oo, zırhlı araçlar da yapıyoruz artık. Vay. O kadar mı yükseldik? Çok yükselmişiz, baya baya yükselmişiz yani. Baya yükselmişiz. Şu anda ben arabanın yapılış hızını arttırmak için software update'e basıyorum. Artık arabaya bastıkça yüzde sekiz daha hızlı olacak. Yani arabamız da yüzde sekiz daha hızlı artış gösterecek. Hadi, heh, bitmek üzere. Tamam, bence body'ye bu kadar yeter yani. Fazla body'ye vermeyelim. Bu ne diyor? Hmm, airfield. Ha, araç mekaniği. Olur. Tamam, şunu bir fullleyek biz. Şunu biz bir fullleyek. Tamam, harika. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Bayağı iyi gidiyoruz bayağı. Evet, bayağı güzel bir para harcıyoruz şu anda. Çok harika bir şekilde para harcıyoruz. Şu anda iki parmağımla birden aynı tuşa basıyorum. Birini çekiyorum, ötekini basıyorum, ötekini çekiyorum, ötekini basıyorum. Ve daha çabuk arabanın parçalarını oluşturuyoruz. Yani oyun böyle çok güzel. Kendi arabanızı yapıyorsunuz. Harika bir oyun. Yani kısacası muhteşem. Ee, Bigo Live'da yayın açmayı da düşünüyorum yani ara sıra böyle oyun yayınları açarım ama yüzümü göstermeye pek niyetim yok. Ee, ara sıra açıklama yaptığımda maske takarım. Yani kendimle ilgili açıklamalar yaptığımda maske takarım. Öyle konuşurum. Öyle düşünüyorum yani. Yüzümü göstereceğim mi? Tabii yüzümü gösteririm. Ama bir seviyeye ulaştıktan sonra yüzümü göstereceğim. Buna söz veriyorum. Kimse de bir şey diyemez yani bu sözüme. Çünkü bu benim kendi ve öz kararım. Evet, bayağı geliştirdik arabayı. Güzel oldu yani, arabanın parçaları da harika gözüküyor.
Şimdi bu oyun Disassembly oyunundan daha hoş yani. Yalan değil yani, ben çok sevdim oyunu. Herkese de tavsiye ederim yani, oynayın. Güzel oyun bakın. Hilelisi daha hoş yani. Bu Tycoon oyunlarının hilelisi daha hoş. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Daha hızlı, daha kuvvetli arabalar için. Bitmiyor ya bu şey. Neyse biz bunu bu kadar geliştirme yeter bence onu. Ama bayağı gelişti ya. Yani öyle az uz da değil. Bayağı bir geliştik. Ah, para yetmedi. Bu ne? Ee, Pordusat. Ha, koltuk. Yap yap. Şimdi gene iki parmağı alalım. Şunu iki parmakla yapınca, iki parmağınızla yapınca daha çabuk olur yani. Daha hızlı bir araba yapmış olursunuz. Yani arabanızın şeyini arttırırsınız. Daha çabuk ee, gelişmesini. Evet, şu anda standart audio sistem var üstünde. U S B ports var. U S B ports. He. Flash takılabiliyor yani. Flash yeri var. Air conditioning. Arabaya klima da taktık. Tamam. Seat belt. Belt yani bel kemeri nereden çıktı ya? Emniyet kemeri takıyor. Emniyet kemeri yapıyoruz arabaya. Aslında bu arabanın airbag, hava yastığı. Arabamız bayağı bir gelişti yani. Bu airbag'ı da yapayım yeter. Diğer şeylere yapayım. Neyse bu bunu bu kadar fazla geliştirmeye gerek yok. Bu ne? Hmm. Tamam tamam. Ee, chapter white. Beyaz araba olmasın. Kırmızı hoş. Metalik boyayı keşfettik. İyi metalik boya. En iyi metalik boyayı kullanıyoruz. Güneşe dayanıklı. Mat boya aldık şu anda. Neyse bu bu kadar yeter. Tamam. Bu ne? Bu ne? Bu ne işe yarıyor yani?
Ha, Seat Bell Materials. Bu ne? Black Basic Windows. Basit şey olmasın ya. He, kırılmaz cam taktık şimdi arabaya. Standart kapı kolu katıyoruz. Başka kapı kolu yok çünkü. Adamlar arabanın kapısını neyle açacak? Evet. Daha çok özellik var. Şimdi ben başlasam bitmeyecek. Tamam, yeni bir araba türü açtık. Evet, yükleniyor araba türü, tamam. Şimdi bir tane daha araba açalım. Şuş. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu ne? Hair Manager. Neyse, videomuzu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bunlar insan mı?